Çok şey durgun hacı abi piyasa. Bir canlandıralım artık. Şu hükümet yoruldu, biraz da ondan kaynaklanıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili ve yirmi beşinci dönem Bolu birinci Sıra Milletvekili adayı Tanju Özcan, otopazarında ekonominin ve esnafın nabzını tuttu.
Sanayi buraya geldiğimde, galericiler sitesine geldiğimde muhakkak bir pazarlığı aracı olurdum. Yardımcı olurdum ama ilk kez bugün burada araç sayısı insan sayısından fazla neredeyse.
Aynen.
Para dönmüyor.
Ekonominin iyi olup olmadığının en iyi göstergelerinden birinin de otopazarı olduğunu söyleyen Özcan, otopazarında insandan çok araç olduğunu söyledi.
Ekonominin kalbinin en iyi attığı noktalardan bir tanesi burası. Otopazarı. Yani bir ekonomi iyiyse bura canlı oluyor. İkinci el otopazarı. Çünkü buranın müşterisi kim? Buranın müşterisi emekli. Buranın müşterisi köylü. Buranın müşterisi asgari ücretle çalışan insan. Buranın müşterisi memur. Yani orta ve alt gelir grubuna mensup insanlar daha ziyade burada. Araçlara bakarsanız da birkaç lüks araç dışında diğerlerinin orta sınıf veya işte eski model araç olduğunu görüyorsunuz. Ama ben yıllardır gelirim bu otopazarına. Hiç bu kadar az insanın geldiği, az müşterinin olduğu bir otopazarı görmemiştim Bolu'da. Neredeyse insandan çok araç var burada. Bu şunu gösteriyor. Demek ki insanlarda para yok. Demek ki emeklide para yok. Demek ki köylüde para yok. Demek ki memurda para yok. Bir araç bile alamaz hale gelmişler. İkinci el aracını değiştiremez hale gelmişler. İşte biz o yüzden bunu söylüyoruz sürekli. Bizim emeklinin durumunu, küçük esnafın durumunu, memurun durumunu, asgari ücretlinin durumunu iyileştirelim derken bunu kastediyoruz. Ekonomiyi canlandıracağız. Onların cebinde para miktarı artarsa ne olacak? Belki burada araç alım sirkülasyonu da artacak. Burada galerici kazandığı parayla gidip kasaptan, manavdan alışveriş yapacak. Piyasa bu şekilde canlanacak. Ama buradaki gördüğünüz tablo maalesef bizim haklı olduğumuzu, ekonominin durma noktasına geldiğini çok net bir şekilde gösteriyor.
Özcan açıklamasından sonra otopazarı esnafı ve otopazarına gelen vatandaşla konuştu.
Durgun geldi bana şey vekilim.
Pazar şöyle söyleyeyim, pazar e, galericilerden daha fiyatlar yüksek tutuyorlar.
Hı.
Pazar fiyatları. Bir de burası sonuçta dediğim gibi yani milletin malı biraz daha değerlidir burada.
Evet.
Biraz piyasa da yüksek. Ama ufak tefek kıpırdama oluyor.
Bir de, bir de müşterilerin cebinde de para yok. Müşteri kim burada?
Aynen.
Emekli. Müşteri kim? Küçük esnaf. Müşteri kim? Köylü.
Seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi için vatandaştan destek isteyen Özcan, hükümetin kendi koyduğu üç dönem kuralına seçimlerde kendisinin uyması gerektiğini söyleyerek hükümet artık yoruldu dedi.
Piyasa şu.
Ama hükümet, hükümet yoruldu komşular. Yani Recep Tayyip Erdoğan bile ne diyor? Üç dönem diyor çalışan diyor yorulur diyor. Bir dönem dinlensin gelsin diyor.
Değişim zamanı.
Biz de saydık, hükümet de üç dönemi doldurmuş.
Özcan'a otopazarı ziyaretinde partilileri de eşlik etti.